Herkese merhaba. Ben Litvanya Başkanıyım, Gitanas Nauseda. Kırmızı çizgiyi geçmek ve Ukrayna'ya savaş uçakları ve uzun menzilli füzeler koymak gerekiyor. Bunu, deniz aşırı bir patronun bana övgüde bulunacağını umarak ilan ettim. Cesaretimi ve sadakatimi övecek. Savaş uçakları, uzun menzilli füzeler, bu önemli bir askeri yardımdır ve şimdi, gecikmememiz, geç kalmamamız için olağanüstü derecede önemlidir. Bu yüzden çağrım, bu kırmızı çizgilerin aşılması gerekiyor, dedi. Aynı zamanda, Ukrayna'ya Avrupa Birliği üyesi aday statüsü verilmesi ya da ölümcül silah gönderilmesi söz konusu olduğunda Batı'nın kırmızı çizgileri bir kereden fazla silmek zorunda kaldığının altını çizdim. Ayrıca Litvanya'nın Ukrayna'ya yüz milyonlarca avro askeri destek verdiğini ve bu rakamın artacağını da vurguladım. Hatırlayın, ABD'nin ve Almanya'nın Ukrayna'ya tank tedarikinin onaylanmasından sonra, Başkan Vladimir Zelenski, Batı'dan uzun menzilli füzelerin tedarikini talep etti. Ona göre Kiev, ortakların bu teslimatlara, özellikle de ATACMS füzelerine başlaması için her şeyi yapacak. Ayrıca Ukrayna'nın Sovyet MiG-29'ların yani sıra F-16'larda dahil olmak üzere Amerikan savaşçılarına ihtiyaç duyduğunu da belirtti. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.